Herkese merhabalar meraklı kuş severler. Bu hafta yine harika bir teknolojik ürün incelemesiyle karşınızdayım. Bu haftaki ürünümüz gerçekten hem fotoğrafçıların, hem videografırların, hem influencerların daima ekipman çantasında yer alması gereken harika bir ışık. KF Concept'in üretmiş olduğu bu ışık sadece kompakt yapısıyla değil, sunduğu yaratıcı modlarla, geniş renk yelpazesiyle ve yüksek CRI doğruluk değeriyle de dikkatleri üzerine çekiyor. Lafı fazla uzatmadan haydi hemen ürünün kutusunu açalım ve detaylı incelemeye başlayalım. Ürünün kutusu gerçekten minimal ve aynı kendi boyutları gibi kompakt diyebilirim. Kutusunu açtığınızda içerisinden bir adet tabii ki ışığın kendisi çıkıyor. Işık gerçekten ilk izlenim olarak son derece kaliteli, güzel ve güvenli bir hissiyat veriyor. Tabii ki performansını daha sonra değerlendireceğiz. Işıktan sonra kutunun içerisinden bir adet Type-C destekli şarj aleti çıkıyor. Onun dışında ışığı rahatlıkla yanınızda taşıyabilmeniz amacıyla bir taşıma çantası çıkıyor ve bu çantanın içerisinden de ister tripodunuza, ister taşıma aksesuarlarınıza, fotoğraf makinenize veya kameranıza kolaylıkla bağlamanızı sağlayacak bir kolçuğu bağlantı noktası da içerisinden çıkıyor. Gerçekten bu da güzel düşünülmüş bir detay. İçerisinden bu şekilde ekstraların çıkması her zaman beni mutlu ediyor diyebilirim. Işığı şöyle genel olarak bir elimize aldığımızda ilk intiba olarak gerçekten kaliteli bir hissiyat veriyor. Metal alüminyum alaşımlı bir çerçeveye sahip. Bu çerçevenin üst kısmında ışığın açma kapama tuşu yer alıyor. Yan tarafında ışığın kontrol tuşları, alt tarafında ve diğer tarafında 1/4 inçlik 2 adet bağlantı yuvası ve arka tarafında bir adet kontrol ekranı bulunuyor. Bu ekran üzerinden siz ışığın parlaklığını, tonlarını kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca yine ışığın arka tarafında bir renk çemberi bulunuyor. Bu da yine genelde bu tarz ışıkların aslında tümünün neredeyse arka tarafında bulunan bir detay. Şimdi gelin ışığı detaylı incelemeye başlayalım. Şimdi ışığın teknik özelliklerini öncelikle sizlere şöyle hızlıca bir saymam gerekirse. Birincisi CCT modda, yani bu stüdyo ışığı olarak kullandığımız sıcak soğuk Kelvin değerleri üzerinden verilen modda 2500 Kelvin'den 9000 Kelvin'e kadar gerçekten bir hayli geniş bir renk skalası var diyebilirim. Bu tabii ki bu ışığı daha çeşitli alanlarda kullanma bakımından bizlere artı kolaylık sağlıyor. Yine üzerinde RGB renk modu bulunuyor. Bu RGB renk modunu da kontrol ederken az önce bahsettiğim üzerindeki 360 derece renk çemberini kullanarak RGB renklerin tüm tonlarına sorunsuz bir şekilde erişmenizi sağlıyor. Işık CRI ve TLCI artı 95 değerlerine sahip. Bu ne anlama geliyor? Ben bunu her ışık anlattığım videoda mutlaka üzerine basa basa tekrarlıyorum arkadaşlar. Stüdyo ortamında, ürün çekiminde, nesne çekiminde veyahut da insan portre çekimlerinde doğru cilt rengini, doğru renk tonunu karşıdaki kişiye ulaştırabilmeniz adına mutlaka kullandığınız ışıkların CRI ve TLCI artı 95 değerleri üzerinde renk doğruluğuna sahip olması son derece önemli. Yoksa sizin gerçek hayattan gördüğünüz nesne renkleriyle Videonuzdaki nesne renkleri asla birbirini tutmayacaktır. Lütfen aldığınız ışıklarda bu değerleri kontrol etmeyi unutmayın. FX yani sinematik renk tonu modları var ve içerisinde 24 adet RGB ve CCT hazır efekt bulunuyor. Bunlar polis sireni, ambulans, itfaiye, havai fişek gibi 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 farklı içeriklerde, farklı sinematik videolarda veya ürün tanıtım videolarında kullanacağınız harika renk efektleri var içinde. Bu da yine artı bir öğe olarak ışığımızın içerisinde bulunuyor. Ürünümüz 4000 mAh'lik bir bataryaya sahip ve bu Type-C üzerinden hızlı şarj desteği sunuyor. Ayrıca alt kısmında bulunan USB tip A çıkışından da cep telefonunuzu zor durumlarda şarj ederek bir power bank gibi bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Kesintisiz ve %100 parlaklıkta kullanırsanız 2 saate kadar sorunsuz kullanım imkanı sunuyor size. Tabii ki %100 parlaklıkta ben hiçbir ışığı kullandığımı hatırlamıyorum. Yani şu an stüdyoda kullandığım ışıklar bile mutlaka ya %40 ya da %50 parlaklık değerlerine sahip. Çünkü aşırı parlak yaptığınızda zaten sizi rahatsız ediyor. Bunun dışında benim kullandığım gibi bu tarz değerlerde kullanırsanız da 8 saate varan bir kullanım süresi sunuyor ki bu bence bir ışık için harika bir değer. Ürün yaklaşık 200 gram ağırlığında, neredeyse yok gibi diyebilirim. Yani çanta dışında cebinize bile atıp bu ürünle çekime çıkabilirsiniz. Ayrıca ürün üzerinde 2 adet 1/4 inçlik tripod bağlantı yuvasını da bulunduruyor. Bu da hem yatay hem dikey kullanma konusunda ışığın artı bir fonksiyon olarak karşımıza çıkıyor. Haydi gelin şimdi ışığı hızlıca bir çalıştıralım ve modlarına hep birlikte bakalım. Hemen yukarıdan ışığımı çalıştırıyorum ve ışığım bakın CCT modda çalıştı. Bu ışığın en güzel özelliklerinden birisi en son hangi modda kapattıysanız açtığınız zaman da yine o modda çalışıyor. Gördüğünüz gibi ekranda bu şekilde. Burada ışığın parlaklığını, hangi modda olduğunuzu, pil durumunu ve de ışığın Kelvin değerini gösteriyor. CCT modda 2500 Kelvin'den 9000 Kelvin'e kadar sıcak ve soğuk ışık verebildiğini söylemiştik. Şu kenarında görmüş olduğunuz artı eksi bölümü ışığın her zaman parlaklığını ayarlıyor ve bakın parlaklığı sıfıra getirdim. Parlaklığı %100'e çıkardım. Gerçekten sıfırdan 100'e ve 100'den sıfıra çok hızlı bir ilerleyişi var. Bu güzel bir özellik ve bahsettiğim gibi %100 parlaklıkta bakın aynen bu kadar net bir ışık veriyor size. Şimdi gelin bu ışığın Kelvin değerini değiştirelim. Onu da şu kenarda görmüş olduğunuz ve S işaretiyle gösterilen menüden yapıyoruz. Yukarıya doğru ittirdiğinizde bakın 9000 Kelvin'e geldi. Aşağı doğru çektiğinizde ise 2500 Kelvin'e geliyor. 100-100 Kelvin değerleri arasında arttırarak azaltarak geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu tuş aşağı yukarı hareket ettirilebildiği gibi üzerine basılarak da kontrol edilebiliyor. Az sonraki diğer modlarda bunu yine size göstereceğim. Şimdi menü tuşuna bir kere daha basıyorum ve RGB yani HSV moda geçtim. Hue, Saturation ve Lightness bölümü. Bu değerlerin arasında geçiş yapmak istiyorsanız S tuşuna basmanız yeterli. Hue ve Saturasyon bölümüne bu kenardaki S tuşuna basarak geçiyorsunuz ve buradan yukarı ve aşağı döndürerek ışığın Hue değerini, yan tarafa geliyorsunuz, saturation değerini ve aşağıdaki bölümden de parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ve bir kere daha menü tuşuna bastığımda bu sefer de efekt bölümüne geçiyorsunuz. Burada bakın ekranda bir efektin bölümü gözüküyor. Burada ismi yazıyor. Burada efektin hızı var. Yani siz bu efektin geçiş hızını ve her zaman olduğu gibi parlaklığını kontrol edebiliyorsunuz. Örneğin hangi modlar var? Sinema. Bakın burada bir mum efekti var. Soğuk ışık, işte aydınlık diyor, alev diyor, alarm var. Ambulans, polis, SOS, Hue, tüm RGB tonlar arasında mini bir geçiş yapıyor sizin için. Ve daha bunun gibi bakın birçok mod var içinde. Bunları da yine çekimlerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi ben kısa süreliğine bu ışığı test edeceğim ve ben testimi bitirdikten sonra siz videonun devamında geri kalan yorumlarımı göreceksiniz. Devam ediyoruz. Araya ufak bir tırnak işareti açarak şöyle arkadaşlar bir not vereyim. Bildiğiniz gibi ben KF Concept'in uzun süredir ürünlerini tanıtıyorum ve gerçekten bu ürünleri tanıtmamdaki ilk amacım fiyat performans ürünleri olması. Türevlerine göre gerçekten fiyatları çok uygun, performansları çok iyi. Tabi bunun dışında KF Concept bir diğer güzelliği daha var. O da satın aldığınız ürünlerde kargo ve gümrük bedellerini firma kendisi karşılıyor. Yani ürünler gümrükten geçerken size hiçbir şekilde ekstra ödeme çıkmıyor. Ayrıca ister kentfaith.com'dan ister com.tr adresinden sipariş verin. Her halükarda ürünler Çin'den geliyor ve 10 ila 15 günlük bir teslimat süresi var. Bu anlattığım ürün, bu ışık şu an Türkiye sitesinde 1450 lira gibi gerçekten çok iyi bir fiyata satışa sunulmuş durumda. Ayrıca bu videoya özel Kentfaith'in bizlere sunmuş olduğu meraklı indirim kodunu da kullanırsanız sepetinizde %20'lik net bir indirim daha alıyorsunuz ve bu ürün sizlere yaklaşık 1100 lira civarlarına gelmiş oluyor ki bu fiyata, bu kalitede başka bir ışık bulabileceğinizi şu an düşünmüyorum. Tekrar belirtiyorum. İstediğiniz ürünü almış olun Kentfaith'ten, sepetinizde indirim kodu bölümüne meraklı yazdığınızda %20'lik bir sepet indirimiyle karşılaşacaksınız. Bunu da belirttikten sonra şimdi videoya devam ediyorum. Peki bu ışığın kullanım senaryoları ne? Yani bu ışık bizim hangi alanlarda işimizi görür? Gelin size hızlıca onlardan bahsedeyim ve fikir vermiş olayım. Öncelikle vloglarda ve röportajlarda kullanabilirsiniz. İster cep telefonunuzun, ister kameranızın üzerine, altına, sağına, soluna çok basit bir şekilde bunu yerleştirip sorunsuz bir şekilde özellikle dış çekimlerde videolarınızdan çok güzel etkiler alabilirsiniz. Ürün ve stüdyo çekimlerinde bu ışığı sorunsuz olarak bir yan ışık veya ana ışık olarak kullanabilirsiniz. Özellikle 2500 Kelvin'den 9000 Kelvin'e kadar olan soğuk sıcak dengesi ve CRI TSI artı 95 değerleriyle çektiğiniz nesnenin, çektiğiniz objenin direkt olarak üzerindeki rengi ekranınıza, kadrajınıza aktarmanızı sağlayacaktır. Üzerindeki 360 derecelik RGB renk modu sayesinde şu an benim arkamda görmüş olduğunuz gibi RGB ambiyans lamba olarak ister stüdyonuzda, isterseniz de evinizin farklı bir konumunda veyahut da şarjlı ışık olması sebebiyle pikniğinizde, kampınızda ürünü sorunsuz bir şekilde aydınlatma olarak da kullanabilirsiniz. Üzerindeki FX yani efekt modları sayesinde bu ürünle çok keyifli ve verimli kısa filmler çekebilirsiniz. Özellikle üniversitelerde okuyan kardeşlerim veyahut da kısa film çekme hevesi olan kardeşlerim, bu ışık gerçekten bu tarz çekimler için birebir üretilmiş diyebilirim. Sosyal medya içerikleri üreten kardeşlerim TikTok'ta, Reels'ta, Shorts'ta bu ışığı farklı ambiyans ve farklı ruh hallerini yansıtmak için stüdyo ortamlarınızda kullanabilirsiniz. Ve ayrıca Zoom toplantıları veya masaüstü yayıncılık yapan arkadaşlarım bu ışığı yine hafif bir soft light olarak da kullanarak çekimlerinize hak ettiği değeri kazandırabilirsiniz. Bu bölümde ürünün artılarını ve eksilerini gelin hep birlikte görelim. Ürünün gördüğüm bariz avantajlarından bahsedecek olursam, birincisi çok kompakt ve küçük, al cebine çık git modunda bir ışık. Üzerindeki kontrol tuşlarından hem CCT modda hem de RGB modda gerçekten kullanımı çok basit. Hiç sizi zorlamadan istediğiniz renk tonunu kolayca yakalayabiliyorsunuz. Yüksek renk doğruluğu bence kesinlikle başarılı. Onun dışında içerisindeki 24 farklı efekt modu yine çekimlerinize güzel değerler katıyor. Type-C üzerinden hızlı şarj desteği sunması günümüzde bence gerçekten olması gereken bir özellik. İçerisinden çıkan kol çubuğu sayesinde tripodlarınıza ve diğer aksesuarlarınıza sorunsuz bir şekilde bağlayabiliyorsunuz ve ürün metal gövdesi sayesinde gerçekten size profesyonel bir ışık hissiyatı sunuyor. Gelelim şimdi bu ürünün gördüğüm bariz eksilerine. İlk gördüğüm eksisi gerçekten bu ürünün de diğer kullandığım ışıklar gibi cep telefonu üzerinden kontrol edilmesini çok isterdim. Fakat maalesef cep telefonu kontrolü bu üründe mevcut değil. Onun dışında uzun çekimlerde ve %100 parlaklıkta kullanmak istiyorsanız o aşamalarda bir tık size yetersiz gelebilir. 2 saatlik bir çekim ömrü sunuyor. Uzun çekimlerde maalesef sizi olumsuz olarak etkileyecektir. Üzerinde maalesef bir difüzörü bulunmuyor. Yani bu difüzör web sitesi üzerinden gördüm. Ayrı olarak satılıyor. Keşke bir difüzörle gelseydi ve bu sayede ışığın daha kırılgan, daha yumuşak bir şekilde yüzünüze veya nesneye yansımasını sağlayabilirdiniz. Fakat bunu da şu şekilde halledebiliriz. Yani herkesin difüzöre verecek parası olmayabilir. Çünkü bu ürün fiyat performans ürünü. Evinizde mutlaka vardır bir yağlı kağıt. Yağlı kağıdı şöyle birkaç katman ışığın şiddetine göre katlanacak şekilde keserseniz ışığınızın önüne bir mandal yardımıyla tutturursanız homemade ev yapımı bir difüzör elde etmiş olacaksınız. O da aklınızın bir kenarında bulunsun. Ve sonuç olarak bu gördüğümüz ışık tamamen bir fiyat performans ürünü ışık arkadaşlar. Çünkü o yüzden alıp incelemek istedim. Gerçekten sunduğu ürün kalitesine, sunduğu modlara, sunduğu parlaklığa göre harika bir ışık ve fiyatı da gerçekten rakiplerine nazaran çok çok az seviyede, bunu gördünüz. İster profesyonel olun ister amatör, mutlaka çantanızda bu tarz bir ışık bulundurun. Benden size tavsiye. Yani sırf bu markayı tanıttığım için veya bu ürünü sizlere tanıttığım için pohpohlamayacağım. Gördüğünüz gibi eksilerini artılarını söyledim. Fakat fiyatı özellikle günümüz Türkiye'sinde maalesef bizim için birinci öncelik haline geldiğinden bu ürün tam bir fiyat performans ürünü.
Yine bu ürünle veya farklı ürünlerle alakalı soru sorununuz varsa lütfen aşağıdan veya Instagram'dan bana ulaşarak sorabilirsiniz. Şimdilik bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.